Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere Muğla'nın Fethiye ilçesinden sesleniyoruz. Bugün sizlere Google haritalardaki Live özelliğini tanıtmak istiyorum. Google'daki Live özelliği e, siz e, gezi severlerin oldukça e, faydalanacağı ve faydalı olacağını düşündüğüm bir uygulama. E, başlamadan evvel eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Ee, kısa bir süreliğine ekran kaydını başlatmak için e, ayrılıyorum. Vakit kaybetmeden başlayabiliriz. Sevgili dostlar, öncelikle Google haritaları açıyoruz. Haritaları açtık. Burada gitmek istediğimiz yeri yazıyoruz. Buraya bilinmesi sebebiyle evet, Fethiye'nin kaymakamlığını tercih edelim. Burada Live var arkadaşlar. Live'i tıklatıyoruz. Evet, bakın ekranı kaldırdığımızda bize gösteriyor. Bakın bu şekilde. Evet, bakın aşağı yukarı konum olarak nereye gitmemiz gerektiğini buradan görebiliyoruz. Evet, sahildeyiz gördüğünüz gibi. Şimdi buradan biz yürüme, şuraya ortala diyorum. Evet, bakın aşağı doğru indirdiğimde sevgili dostlar normal e, şey moduna geçiyor, harita moduna geçiyor. Bunu kaldırdığımda ise e, live moduna geçmiş oluyor. Şimdi e, buradan yürümeye başlayabiliriz. Bakın yürüyoruz. Ancak bakın gördüğünüz gibi bir uyarı veriyor. Hareket halinde e, güvenlik açısından kullanmanıza izin vermiyor. E, bunun için e, durup da kaldırmanız gerekiyor. Diğer zamanlarda aşağı doğru indirmeniz gerekiyor. Evet, başlayabiliriz.
Evet, önümüzde bir, bir dere çıkması gerekiyor gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi bu derenin üzerinde bir köprü var. Şimdi bakalım buraya geleceğiz. Evet, dokuz dakikalık bir mesafeymiş. Evet, bakın köprünün üzerine gelmiş olduk sevgili dostlar. Bakın hemen göstermek istiyorum size. Bakın köprü şu anda. Ve tam bakın gördüğünüz gibi ok işaretiyle gösteriyor. Gaffar Okan Caddesi'nden devam ediyoruz sevgili dostlar. Bu vesileyle şehit polis amiri Gaffar Okan'ı rahmet ve minnetle anıyoruz. Memlekete verdiği hizmetlerden dolayı. Fethiye Belediyesi'ne de bu ismi yaşattığı için buradan teşekkür ediyoruz.
Sağa dönün.
İndiriyorum aşağı. Hemen bakın. Şuradan bize dönmemizi işaret ediyor. Bakın. Buradan devam edin. Dönün diyor bakın. Görüyor musunuz sevgili dostlar? Evet, hemen dönüyoruz buradan.
Sola dönün.
Evet, bakın. Sol tarafa dönüş gösteriyor. Dönüyoruz.
Bir de e, dönüşlerde size e, sesli, e, sessiz bir uyarı yapıyor, yani titreşim şeklinde. E, bu da güzel bir özellik aslında. Dikkatinizi çekiyor. Ola ki dalabilirsiniz diye. Live uygulamasını kullanaraktan Fethiye Kaymakamlığı'na gelmiş bulunmaktayız sevgili dostlar. Evet, bakın arkada Fethiye Kaymakamlığı yazısını da görmektesiniz zaten. Hemen arkamızda da bir kaya mezarı var. Evet sevgili dostlar, sevgili gezi severler. Bugünlük de bizden bu kadar. Bir başka e, gezi içerikli programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.